Herkese merhabalar sevgili yay burçları. Bugün sizlerle yay burcunun ve yükselen yay burçlarının niyetlerine bir açılım yapacağız. Önce kahve falı, daha sonrasında tarot açılımlarıyla beraber inşallah sizlere aktarmaya çalışacağız bilgilerimizi. Tabii ki öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Her şey Allah'tandır sevgili dostlarım. Ee, öncelikle videoma başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Sevgili yaylar, sizin için şöyle fincanımı açıyorum. Ee, görüyorum ki bir şey bekliyorsunuz. Beklediğiniz şeyde bir gözyaşınız var diyor burada. İlk başta çıkmış ama tertemiz bir gözyaşı. Demek ki beklediğiniz şey güzel bir şeymiş. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Lütfen siz de fincanınıza doğru odaklanın ve görün, izleyin. <clears throat> Önce sizlerin görmesini istiyorum. Hemen ben de yorumlarıma başlıyorum. Evet sevgili yaylar, şöyle baktığımda arkadaşlar sürekli böyle aile içerisinde köprü olarak siz görünüyorsunuz. Yani ailede çıkan problemlerde ya da ailede çıkan sıkıntılarda sürekli böyle orta yolu bulmaya çalışan kişi sizsiniz. Sanki ailenin gözdesi olarak siz görünüyorsunuz. Böyle tüm problemleri çözen bir yapınız varmış gibi duruyor ama artık bunlarla uğraşma isteğinizin olmadığını görüyorum. Böyle sanki artık sıkılmış gibi aile durumları, aile problemleri sizi çok fazla germiş ve artık aman ne yaparsanız yapın ben sizin problemlerinize daha fazla ortak olmak istemiyorum demişsiniz ve köşenize çekilmişsiniz sevgili yaylar. Evet, birileri size ön ayak olacak gibi duruyor. Bir işleriniz, yapamadığınız işleriniz, eğer devlet kapısında yapamadığınız işleriniz varsa, çok fazla aksayan işleriniz varsa daha doğrusu, bu durumda bir erkeğin size ön ayak olacağını ve bu durumda devreye gireceğini, size yardımcı olacağını gösteriyor. Ayağı uzun, eli uzun bir insan olarak görüyorum burada. Demek ki tanıdıklar var. Tanıdıklar vasıtasıyla inşallah böyle devlet kapısında olacak işlerinizi oldurmaya çalışacak olarak görünüyor. Ve ayrıca sevgili dostlarım, düşseniz de sizi tutan, size yastık olan bir kişi var diyor. Karşınızda iki tane kilolu bir insan var. Ne kadar iyi olursa olsun evinize gelip giden bir kişi olarak görüyorum bunları. İki kilolu insan sizin hakkınızda konuşuyor fakat kötü konuşmuyor, onu söyleyelim. Kötü konuşmuyor. Yapmış olduğunuz başarıları övgüyle birbirlerine anlatıyorlar olarak görünüyor. Fakat şöyle bir durum var.
E, keşke hani bizim çocuğumuz ya da bizim de biz de böyle olabilsek diye bir e, içerleniyorlar. Kötü bir içerlenme değil bakın. E, bunun nazarına gelebilirsiniz. Bazen insanların iyi niyetli düşünceleri bile e, sizi nazara sürükleyebilir. O yüzden lütfen evinizde olabildiğince böyle bir tütsüleme yapın evinizi. Okuyun, üfleyin. E, her sabah kalkın sabah ezanında, e, sabah ezanında kalkıp şöyle bir dua edin. E, mübarek Ramazan ayı zaten. E, Ramazan ayınızda e, belli ki oruca kalkan kişiler de olabilir. O vakitte, o süre içerisinde şöyle bir kalkın, bir dua edin arkadaşlar. E, emin olun daha güzel olacaktır. Çünkü sabah ezanında yapılan dua her zaman daha güzeldir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve ayrıca tütsüleme yapmak istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. yedi adet defne yaprağını bir kabın içerisine koyarak, hiç kullanmayacağınız bir kap olsun sevgili dostlarım. Ee, yakın ve e, Ayetel Kürsi okuyun. Öne, e, önemli olan e, en büyük ayetlerden bir tanesi Ayetel Kürsi okuyun. E, Üç Kulfallah bir elham okuyabilirsiniz. Felak okuyabilirsiniz. Nas okuyabilirsiniz. Aklınıza gelen ne varsa. Dua hiç bilmeseniz bile en azından gönül kapınız açık olsun. Allah'a yapacağınız duaları elbette ki duyacaktır. Bir, bir fısıltı bile yeter onun için. Şöyle devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, hanenize gelip giden çok olacaktır. Ee, şu aralar evet fazla misafir kabul etmiyor olabilirsiniz ama ilerleyen dönemlerde çok fazla evinize gelip giden olacaktır. Hane içerisinde rahatsız olan bir kişi var, bir hasta var olarak görünüyor burada. Demek ki bu kişiyle alakalı böyle bir gelip gitmeler, geçmiş olsun muhabbetleri olabilir sevgili e, yay burçları ve yükselen yaylar. E, o yüzden eviniz, haneniz böyle bir kalabalık olabilir. Başınızı misafirden kaldıramayabilirsiniz. Bu ay içerisinde başlayacaktır. Bakın sizlere söylüyorum. Hemen bakalım, devam edelim. Çok klişe bir laf söyleyeceğim ama içinizde bir kabartılık var. İçiniz kabarmış sevgili dostlarım. Böyle kalbim, gönlüm kabardı, bir sıkıntım var diyorsunuz. Evli bir yay burcuysanız eğer eşinizle alakalı bazı problemleri kafanıza takıyor olabilirsiniz. Ya da e, flörtünüz, sevgiliniz varsa onunla alakalı çözemediğiniz mevzular olabilir diyor burada. E, o yüzden böyle kafanız, aklınız böyle karman çorman olmuş olabilir. E, içiniz kabarmış, sıkılmış olabilir diyor ama bunları atlatacaksınız inşallah. Şimdi bir de bakın şurada o kadar güzel şey görüyorum ki e, şurada bir kayık göreceksiniz. Kayığın üzerine oturmuşsunuz. Küreğinizi sallamasanız bile, yani kürek çekmeseniz bile e, resmen böyle kayık sizi alıp götürüyor. Zahmetsiz şeyler, başarıya ulaşmak için çok fazla zahmete, zahmete e, girmeyeceksiniz diyor burada sevgili yay burçları. O yüzden e, boşa kürek çekmeyeceksiniz yani. İlerleyecek, her şey yolunda, rayında ilerleyeceğini gösteriyor burada. Çok güzel.
Hep böyle üçerli ikişerli insanlar görüyorum. Çevrenizde çok fazla gruplaşma var diyor böyle. Ee, herkes bir grup halinde olmuş olarak görünüyor. Hani kimse birlik kurmamış. Hep böyle grup halinde, koloniler gibi olmuşlar. Evet. Bu eli ayağı uzun insan hane içerisinden midir acaba yani, ya da çok tanıdık bir insan mıdır? Sürekli etrafınızda görünmüş sevgili dostlarım, böyle e, her yerde eli olan bir kişi var diyor. Yani çok fazla insan tanımış olabilir, çok fazla arkadaş çevresi geniş olabilir bu kişi. E, o yüzden eli ayağı uzun bir şekilde görünmüş olabilir. Bu sizin işlerinize yardımcı olacak. Eğer eğitim gören bir yay burcuysanız, eğitiminiz bittikten sonraki iş hayatınızla alakalı yine size yardımcı olacaktır olarak görünüyor bu kişi. Kimse, bu beyefendi bayağı yardım edecek bir kişi olarak görünüyor. Evet. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Hane içerisinde adanmış bir adak var diyor burada. Hane içerisinde adamış olduğunuz adağı inşallah belki bu bayram, belki bir sonraki bayram gerçekleştirme olasılığı olabilir. İki bayram arası da yapabilirsiniz. Yani burada bir adağın gerçekleşeceğine dair bir şey var. Adak başını göğe doğru kaldırmış olarak görünüyor ve hane içerisinde görünüyor sevgili dostlarım. Demek ki hane içerisinde bir kişi bunu dilemiş olarak görünüyor sevgili dostlarım. Bir haberiniz gelecek, haberiniz yerde böyle dolanıyor, tıkır tıkır geziyor. Yani e, haber size gelecek fakat hızlı bir şekilde gelmeyecek. E, biraz süre kollamanızda fayda var. E, daha sonrasında inşallah bu haber sizlere ulaşacak. E, güzel bir haber, iki kişiyle alakalı bir haber gelecek sizlere. Biraz şaşırabilirsiniz bu durumla alakalı. O yüzden e, bakalım, bekleyip göreceksiniz. İki kişiyle alakalı gelecek haber e, sizi biraz böyle bir etkileyecek. Kötü anlamda etkilemeyecek ama. Şöyle bir de tabağınıza bakalım sevgili dostlarım. Daha sonrasında ne yapacağız? Tarot açılımlarımı yapacağım. E, tarotları da sizlere göstereceğim. Şöyle bakalım. Sizlere de göstermek istiyorum sevgili yaylar. Lütfen inceleyin. Bakın ben de sizler için hemen yorumlamalarıma başlayacağım burada. Evet. Şöyle bir bakalım. Hane içerisinde iki kişinin yükseldiğini görüyorum. Eğer evli ablanız, a, ablanız ya da kardeşiniz varsa sevgili e, yaylar, ilişki düzeyi gerçek gerçekten normal bir şekilde e, düzeye gireceğini gösteriyor. Burada yeni evli insanlarsa eğer sürekli sık sık kavga ediyor da olabilirler. E, o yüzden ilişkileriyle alakalı lütfen bazı şeyleri akışına bırakmanız lazım. Eğer ki yay burcu e, e, Kızınız varsa, evli bir kızınız da olmuş olabilir, yeni evlenmiş olabilir. Lütfen böyle hani ilişkisinde sürekli sık sık kavga etme e, durumlarını kulak ardı etmenize fayda var. E, çok fazla müdahale olmak e, durumunda değilsiniz. Eğer müdahale karşısında e, karşı tarafın büyük tepkisiyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden lütfen evlilik içerisinde müdahale etmemeye çalışın diyelim. Ailede bir kopukluk varsa, bakın sevgili yay burçları, ailede ufak bir kopukluk var diyor burada. Bu arada arkadaşlar burada söylemiş olduğum şeyler yüzde yüz size uyumlanmayabilir. Çünkü burada kolektif yay burcu ve yay burcu yükselenleri için bir açılım yapmaktayım. O yüzden herkese yüzde yüz uymayabilir. Bunun bilincinde olarak lütfen falınızı dinlerseniz çok memnun olurum. Demiş olduğum gibi ailede bir kopukluk var diyor sevgili yaylar. Bu kopukluk inşallah tekrardan yeniden birleşecek gibi görünüyor. Şöyle bir inceliyorum. Gidecek bir yolunuz var, uzayan bir yolunuz var sevgili yay burçları. Gideceğiniz yolda bir haber gelecek diyor burada. Bir yola çıkacaksınız ya da yola çıkmanız için bu haber sizi teşvik edecek gibi görünüyor. Evet. Diken üstündesiniz. Yani bir şey sizi huzursuz etmiş diyor sevgili yaylar. Köpek balığı gibi dolanan bir kişi var diyor. Bu kişinin varlığından rahatsızsınız ve diken üstünde duruyorsunuz. Bir sıkıntı çekiyorsunuz diyor burada. Korkuyor musunuz desem ya da bu kişinin bir şey yapacağından mı endişe ediyorsunuz? Köpek balığı gibi dolaşıyor, sinsi bir şekilde dolaşıyor. Yeter ki bir kan, kan damlası e, olsun. Yani ufacık bir kan, kan damlasında bile e, o köpek balıkları kilometrece e, uzakta bile olsa o kokuyu alıp hemen böyle biter ya yanınızda. İşte aynen öyle. Burada diyor ki bir şey var. Hani bir şey olsun ki hemen o da etrafınızda bitsin. Ama böyle dolanıyor. Resmen sinsi sinsi dolanıyor. Siz de bu durumdan çok fazla tedirgin ve diken üstünde olarak görünüyorsunuz. Evet. Şöyle annenizin e, böyle dizlerini kendine doğru çekmesi e, bir problem olduğundan kaynaklanıyor. Annenizde bir mide sorunu mu var acaba? Sindirim problemi mi vardır? E, böyle rahatsızmış gibi böyle kendini çekmiş köşeye e, bir şekilde oturuyor, sallanıyor olarak görünüyor. E, bu da rahatsızlığından e, kaynaklanabilir diyor. E, o yüzden belki bu durumla alakalı bir takım şifalanma için doktora gidebilirsiniz sevgili yay burçları. Böyle elinizi insanlara karşı şu şekilde yapmışsınız. Yani artık yeter, artık e, sizinle daha fazla görüşmek istemiyorum deyip resmen evinizi kapı duvar etmişsiniz sevgili yaylar. Kimseyle şu aralar görüşmek istemiyorsunuz. İnsanları çok fazla dinlemek istemiyorsunuz diyor. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız bizim için neler söyleyecek, onları da bir izleyip görelim. Evet, değerli demiş, ayrılık, özgürlük ve bencillik. Arkadaşlar, bir ilişkide değerli olabilmeniz için karşı tarafın bencilliklerini göz ardı etmemeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar çok göz ardı ederseniz o kadar çok kişi arsızlığa vurabilir. O yüzden siz de ya evliliğinizde ya da ilişkiniz içerisinde kendinizi daha fazla değerli hissedebilmek amacıyla artık bencilliği bir kenara bırakıp, evet bazen e, sıkıntılar da yaşasanız da ayrı, ayrılığı e, göz önünde bulundurmanız gerekiyor diyor burada. Ayrılığınızın ardından müthiş bir özgürlük yaşayacaksınız. Ve tekrar bir kavuşma var diyor. Bu durumdan bir suçluluk hissetme var. Karşı taraf sizi kaybetmekten o kadar çok korkuyor ki suçluluk hissettiğinizi söyleyecek ve yeniden bir kavuşma sağlanacak. Yani kaderinizde bu var. Giden bumerang gibi geri dönüyor diyor. Düşünüyorsunuz, bu durum nasıl olacak acaba? Hani e, ne olacak? Biraz da böyle sanki ilişkiden soğumuş gibisiniz. Burada diyor ki karşılıksız aşk, yani ilişkiden soğumuşsunuz. Kişinin yalanları e, ortada, e, düşündürüyor sizi. Bir yandan da bekliyorsunuz, hani ne olacak bu durum acaba? Bunlar ne olabilir? Bir bekleyeyim, göreyim diyorsunuz. Fakat çok fazla da göz ardı etmeyin sevgili dostlarım. İlişkilerde lütfen kendinize biraz daha önem verin. Şöyle bir de Rumi kartlarımıza bakalım. Onlarla alakalı neler söyleyeceğiz. Karıştırırken sizler niyetlenebilirsiniz sevgili dostlarım. Niyet edebilirsiniz tabii ki. Evet. Şöyle açtığımda ateşin kalbinde saf altın mutludur. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürketen bir zümrüt gibidir. Alametlerdeki yıldızlar gibi dönersiniz. Harabenin altında muazzam bir hazinenin olduğunu da göreceksiniz diyor. Ve sevgili yay burçları, burada kalbiniz e, aşka dair küsmüşlük yaşıyorsa yeniden aşk alevi yaşayabilirsiniz diyor. Yani hayatınız yeni bir aşkın gelişiyle e, şereflenebilir. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Bir bilge gibi her iki dünya içinde de rahmet içerisindesiniz. Aşk seçilmişler için bir gemi gibidir ve e, polo, e, polo sopasıyla E, bir altın gibisin, altın varak gibisin sevgili dostlarım. Değerlisin, bilgilisin, e, gizemli bir insansın. Sevgili yay burçları öyle bir şey ki herkese gereğinden fazla bir şeyler anlatmak istemez. O yüzden gizemliliğini her daim koruyan burçlardan bir tanesi. O yüzden sanki seçilmiş bir insan gibisiniz. Farklısınız çünkü hep zekanızla, mantığınızla, aklınızla hareket etmeyi seven burçlardan bir tanesisiniz. Bilge gibisiniz sanki. Herkese, her şeye böyle bilge gibi davranıyorsunuz diyor. Dünyanın eğlence, e, dünyanın eğlence cennetin gül bahçesine benzer diyor. Dünyanın eğlencesi, ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır diyor burada. Nemrut benzeri kaderin alevlerinden kurtulacak diyor. E, askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor. Çok güzel bakın. Kartlar o kadar güzel çıktı ki. E, dünya üzerinde yaşamış olduğunuz kederiniz e, bir şekilde artık böyle geriye doğru gidecektir. Yani siz artık kendinizde birçok şeyde soyutlanmış ve artık e, bambaşka bir hal bürünmeye başlamışsınız. İçiniz, kalbiniz acımış ama Allah size e, sana diyor ki yani askerin, orduların bile olmasa bile sen tek kişi bile savaşabileceksin ve ben sana e, bunlar olmadan bile güzellikleri bahşedeceğim diyecektir diyor. O kadar güzel ki bakın her şey tıkırında ilerleyecek. Ne demiştim? Kürek sallamadan siz bir şeyleri böyle ilerleteceksiniz. Zahmetsiz bir ilerleme var demiştim. Resmen böyle kahve fincanımda ne çıktıysa tarotta da aynısı çıktı gibi oldu. Şimdi bir de klasik tarotlara bakalım, onlar ne diyecek? Şöyle karıştıralım. Evet. Babayla alakalı bir sıkıntı var, ailede bir kopukluk var demiştik. Yeniden bağlanıyor sevgili dostlarım. Ee, bu durumda aile resmen eski haline dönecek diyor. Fakat sizden saklanan, saklanılan bir şey var. Aile arasında saklanılan bir şey var. Yakın bir süre içerisinde saklanılan şeyler ortaya çıkacak. Bu konuyla alakalı bir görüş içerisinde olacaksınız. Aile içerisinde böyle sakince bir dinleyeceksiniz. Durum nedir? Bir kollayacaksınız, kolaçan edeceksiniz, e, göreceksiniz ve bu durumla alakalı bir takım kararlar vereceksiniz. Aile içerisinde eksik gördüğünüz şeyleri tamamlamaya çalışacaksınız. Ne demiştim? Köprü vazifesini gören kişi sizsiniz demiştim. Aynen o şekilde de çıkmış. O yüzden tekrar ilişkileri, ikili ilişkileri gözden geçirme sürecine gireceksiniz sevgili yaylar. Aile ilişkilerinde yeniden ilişkiler gözden geçirilecek. Tekrar tekrar aynı şeyler konuşulmadan bir şeylerin sonuca erebilmesini siz sağlayacaksınız. Çünkü güç aslında sizde diyor. Yani aileyi yatıştıran, aileyi düzenleyen, aileyi bir şeye koyan sizsiniz. Farkındaysanız en fazla aile çıkıyor burada kartlarımda.
Akraba ilişkileriniz çok çarpık. Akrabalarla yaşayacağınız bir takım olaylar, münakaşalar olabilir. Bazen diliniz durmuyor, sivri gibi böyle e, tam böyle lafı gediğine oturtuyorsunuz diyebilirim. E, burada diyor ki akraba ilişkileriyle alakalı bir takım şeyler olacak. Daha önceden böyle gözünüz, kulağınız, eliniz, kolunuz bağlıydı. Ya hatır gönül ilişkileri yapıyordunuz ya da böyle aman duymayayım, görmeyeyim diyordunuz. Ama artık bunları duyamamazlıktan gelemeyeceksiniz. Çünkü diyor ki sevgili yaylar, artık yay burcu bunları duymazdan gelmeyecek. Resmen böyle e, bir takım münakaşalar yaşayacak diyor. Kişilere böyle lafınızı söyleyeceksiniz. Yüzlerine karşı net bir şekilde kendinizi ifade edeceksiniz diyor. E, canınızı sıkan şeylerde artık yolunuzu bulacaksınız sevgili yay burçları. Canınız artık eskisi gibi sıkılmayacak. Her şeyin yolunu, yordamını iyi bir şekilde bulacak ve e, gücünüzü göstereceksiniz. Evet sevgili yay burçları, bugün sizlerle yay burcu ve yükselen yayların e, hem kahve hem de tarot açılımlarını yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, huzur, bereket eksik koymasın diyelim. İnşallah hep tekrardan yepyeni videolarla sizlerle görüşmek dileğiyle diyerekten fal hanemde görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.